Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gramer ve kelimeler 4. dersimize devam ediyoruz. Çince tarihler nasıl ifade edilir? Çince'de tarihler o kadar basittir ki çok kolaydır. Sadece ama sadece 1'den 12'ye kadar sayılar artı yue. Bu kadar yani. Bunu bilseniz zaten siz bunu çözdünüz. Yazıyorum. 1'den 12'ye kadar sayılar artı yue. Pinyin'i de böyle yazıyor. Tabii ki karakterini yazmayı da öğreniyoruz. Bunun aslında anlamı iki tane. Biri ay, biri de ay. Şimdi diyecek ki ne diyor bu ya <laughs> diyeceksiniz ama bu ay yukarıdaki ay, bildiğimiz ay, ay dede. Bu ise hani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs var ya, o ay işte. <laughs> İki anlamda da kullanılıyor. Bunu unutmayın. Evet. Burada demiş zaten. Yue ay anlamına geliyor. Yani Ocak 1月, Şubat 2月, Mart 3月, Nisan 4月, Mayıs 5月, Haziran 6月, Temmuz 7月, Ağustos 8月, Eylül 9月, Ekim 10月, Kasım 11月, Aralık ise 12月. Evet, hepsini saydım. Geçiyorum. Evet, Çince tarihlere baktığımızda ise tabii ben bunu hemen geçmeyeceğim. Yine de size göstereceğim. Çince tarihlere bakalım. Tarihlerin isimleri 1'den 31'e kadar olan sayıların hao veya r ile birleştirilmesiyle yapılır. Mesela örnek 1月1号日一 Ocak 5月31号日 31 Mayıs. Yani burada ne demek istiyor? 1 Ocak ya aslında şöyle mesela 5月 diyor. Mayıs 5月'dir. Şöyle göstereyim. Şöyle aslında. Şu şuranın bu devamı. Yani 1 Ocak nasıl ifade ediliyor? 1月1月1号 veya 日 İkisi de olur. Hao, 日 ikisi de olur yani. 日 daha kolay ama hao da önemli. Bu kadar yani. Mesela desem ki size 3 Ocak nasıl ifade ederiz?
三月. Ay, 三月 dedim. Bir dakika. 一月三号 veya bunu da hatta şöyle yazalım. 三号 veya 日, 三日 ikisi de olur. Evet. Evet, 会 ve 能'a geçeceğiz ama öncelikle bunlardan birkaç tane örnek vereceğim. Ödevi bugün yazmadım aslında. Hani bugün ödev yok dedim ama ödev var. Ben size söyleyeceğim onu. Ödevi isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Mesela diyorum ki size 五月. Bu ne oluyor? Bu 5. ay anlamına geliyor. Kesinlikle 5'in yani bu hani bilmem ne ayın 5'i değil. Kesinlikle bunu unutmayın. Devam ediyorum. Bu ne sizce? Mayıs. Evet. 5. ay Mayıs'tır. Bu da 月 zaten ay anlamına geliyor. Evet. Geçiyorum. Bundan da örnek verdim. Geçtim. 会 ve 能 arasındaki farka bakalım. Can. Can'i biliyoruz değil mi? I can ride a bike. I can read book. Mesela İngilizce. Can'in iki Çince karşılığı vardır. 会 ve 能. Anladınız mı? Yani 我会写字. I can write ya da 我能写字. Bakalım. 能 yapabilmek anlamına gelir. 会 nasıl yapacağını bilmek anlamına gelir. Bunların ikisini unutmayın. 会 nasıl yapılacağını bilmek, 能 ise yapabilmek anlamına gelir. Her şey oldukça basit görünüyor ancak birçok Çinli öğrenci bunları pratik durumlarda nasıl kullanacaklarını yine de karıştırabilir. Çinli öğrenciler bile ya. Çinli öğrenciler bile bunu karıştırabilirler. Gerçekten Çince o kadar yani aslında karışık değildir Çince. Tabii ki öyle korkutmaya çalışmayayım size ama Çince tabii ki öğrenirseniz bayağı bir popüler olursunuz <laughs> falan diyorum. Neyse. Şöyle Çince aslında zor zor bir dil. Hani diyorlar ki Çince o kadar sandığınız kadar zor değil ama öyle değil. Çince zor bir dil. Bunu yaşadığım için söylüyorum. Ama sizi korkutmak için söylemiyorum. Yani Çinlilerde bile yani bu kadar düşünün. Çinlilerin bile bilmediği o kadar çok kelime var. Bunu söylüyorum size. Çinlilerin bile bilmediği çok fazla kelime var.
O kadar çok onların da bilmediği karakterler var ki onlar bile pinyinle okurlarsa onu anlarlar. Onu yazmayabilirler. Bir kere mesela ben Çin'de okula gittiğim için mesela ne olmuştu? Öğretmen, fen öğretmeniydi bir de, dedi ki sınavda böyle yazmayın, karakter böyle yazılmaz, böyle yazılır diye öğrencilere söylemişti yani. Böyle yani. Çinlerde bile zor olabiliyor bunlar. Yani açıkçası Çince zordur. Ama eğer ki bir yabancı olarak dili öğrenmek istiyorsanız tabii ki öğrenirsiniz. O kolay. Şimdi hui öğrenme yoluyla edinilen becerileri vurgular. Mesela 我会开车. Ben araba sürebiliyorum. 他会游泳. O yüzebiliyor. 我不会. Ne demiştik? Bu olumsuzluğu belirtiyordu. Yine. 我不会. Olumsuzluk belirtiyordu. Bu da bilmek. Olumsuzluk artı bilmek ne olur? Olumsuz eder. Yani direkt ben bilmiyorum. Yani ne demiş burada? O yüzme bilirken ben bilmiyorum. Tek başına yüklem olabilir. 我会英语. Ben İngilizce biliyorum. Evet. 能'a baktığınızda ise becerilere sahip olmayı vurgulamak. Mesela 我能看见.我能看见. Ben bakabilirim, görebiliyorum anlamında. İzin veya yasak belirtmek. 我能去公园吗？我能去公园吗？公园 park demek. Soru soruyor ya burada. Mesela diyor ki 去 bir gitmek demek, bunu da biliyoruz. Ben parka gidebilir miyim? Bunlar da kullanılır. Hani 我会去公园吗? Bu yanlış olur. Ama eğer ki 我能去公园吗 derseniz doğru olur. İkisinin en büyük farkı bu. 我会 dersen mesela burada 我能英语 en altta belirtmiş. Bu yanlıştır. Burada da bu yanlış. Burada illaha 我会英语 olacak. Bir şey yapabiliyorsan 会 diyeceksin. Bakalım. 不能去公园. Mesela A sordu. B de cevap veriyor. 不能去公园.不能 yani gidemezsin. Ama eğer ki deseydi ki 能去公园 deseydi gidebilirdi. Ama 不能去公园 dediği için gidemiyor. Tek başına tahmin edilemez. 我能英语 olmaz. Evet, bugün bu kadar gramer. Çok da bir şey öğrenmedik. Çünkü zaten gramerler bitmek üzere. Yarın yanlış hatırlamıyorsam yarın son gramer olacak. Kelimeler de daha var. Kelimelere çok çalışmamız lazım. Hele ki sizin, yani ben bazı şeylere yardım edemiyorum. O yüzden sizin çok çalışmanız gerekiyor. Bakalım. 家 ev demek. 家. Buraya yazayım, biraz karışık çünkü. 家.
家 ev demek. 我们家有五口人 dediğinde bizim ailemiz anlamına geliyor aslında. Bizim ailemizde toplam 5 kişi var diyorsun mesela. 家 aynı anlamda. Ev aynı anlamda ise aile anlamına geliyor. Mesela 家人, 人 insan demekti. O da ev artı insan anlaşılıyor zaten. 学校 okul anlamına geliyor. 学校学校。饭店 restoran, zaten İngilizcesi de benzediği için anlarsınız. 饭馆 restoran. 商店商店 market demek. 医院医院 hospital diyecektim. <laughs> Doktor, ay doktor değil mi? Hastane demek. 火车站火车 tren demek ama 站 ekleyince tren istasyonu anlamına geliyor. 中国 Çin demek. Evet. Beijing. Beijing'i biliyoruz. Söylemiştim ama bilmeyebilirsiniz. Yine de söylüyorum. Beijing Çin'in başkenti. Türkçe'de Pekin olarak geçiyor. 上 ve 下. 上 yukarı demek. 下 aşağı demek. 上去,下去 yukarı çıkmak, aşağı inmek. Evet. 前面 ön taraf anlamına geliyor. 后面 ve arka taraf. Mesela bir tane kutucuk çizelim. Hatta kutucuk yapmayalım. Mesela bu burada ya. Eğer ki bu buradaysa, bu kişi eğer ki buradaysa, insan çizdim bakın sizin için. Eğer ki bu insan üstteyse 他在上面，他在下面。Evet. 前面后面 zaten arkası ve önü. Yani mesela şu kutunun önünde biri var, arkasında da biri var. 前面后面, okey? Evet, geçiyorum. 里面 demiş ama mien'i yazmamış. 面 yine aynısı zaten. Burada yazamıyorum ama şu yine aynısı. 里面 bu da içinde anlamına geliyor. Mesela böyle bir kutu çiziyoruz. İçinde de bir kedi var. Nasıl çiziyorsak artık ben şöyle çizeyim. Nasıl bilmiyorum ama şöyle kedi çizelim. 猫在里面.
Mesela. 今天、明天、昨天. Evet, 今天 bugün demek. 明天 yarın demek. 昨天 dün demek. 今天1月1日. Ne dedim? Bugün birinci ayın biri. 昨天 işte yine aynısını dedim. 昨天是1月1日 ya da 明天是1月1日。上午、中午、下午。上午 sabah demek, 中午 akşam demek, 下午 ise öğlen demek. Ters yazmışlar ama. Neyse. Aslında öğlen, öğleden sonra demek 下午。中午 ise gece demek. Akşam yani. 年、月、日 bunları da biliyoruz umarım. 年 yıl demek. 月 aslında ay anlamına da geliyor. Öbür ay anlamına da geliyor. <laughs> İki anlamına geliyor. 日 gün demek. Mesela 星期日 diyoruz mesela bazen. Mesela gün aynı anlamda 天 aynı anlamda 日 anlamına geliyor. Mesela pazar gününü istersen 星期天 istersen 星期日 olarak kullanabiliyorsun mesela. Örnek. Evet, burada da vermiş zaten. 星期 hafta demek. 点 nokta demek. Aynı zamanda ne demiştik? Saat anlamında da kullanıyor. 一点, 二点, 三点, 两点 diyebilir. Evet, bugünlük bu kadar. Bunlara gerçekten çok çalışın. Kelimeler gerçekten çok önemli. Basit kelimeler, hiç zor zor yazılmıyorlar yani. Hemen ezberleyebilirsiniz. Aynı zamanda şunu da bildireyim. 星, şu 星 kendi anlamında mesela 星星 dersen yıldız anlamına gelir. Bunu da bilin. Hatta şunu da bilseniz çok iyi olur. 上 neydi? Yukarı. 下 neydi? Aşağı. Yani sabah ve öğleden sonra. Bunlar da yararlı. Bugün ödev yok dedik ama var. <laughs> Şimdi biz burada tarihleri öğrenmiştik ya. Bana bugünün tarihini, sadece bugünün tarihini, başka ödev istemiyorum. Bugünün tarihini yazmanızı istiyorum. Aynen bu şekilde. Geriye de alabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Eğer ki dese ki 1 Ocak. Bakın mesela atıyorum bugün 1 Ocak. Ama bugün 1 Ocak değil, unutmayın. 1 Ocak nasıl deriz? İlk başta mesela Türkçedeki 1 Ocak deriz ama Çince'de önce Ocak söyleriz, sonra bir söyleriz. Yani 一月, sonra bu da 1 olduğu için 一日.
Tabii ki belki Çince klavyeniz yoktur. Onu hemen Çince klavyeden basitleştirilmiş Çince olarak pinyin şekilde, hatta ben size onu birazdan atarım. Birazdan bir ekran görüntüsü alıp size gösteririm nasıl diye. Hemen bu ders bitsin, hemen açıyorum, tamam mı? Hemen gösteririm size, sizin de hem bilmeniz olur. Bu da hak bir yazmışım. HSK olacak. Çok özür dilerim bu. HSK olacak. Evet, bugün ödev yok dedim ama var. HSK 1 gramerini bitirmek üzereyiz. Bu yüzden kelime ağırlıklı çalışacağız. Kelimelere çok çalışın. Çünkü öğrendikten sonra yine hak yazmışım. Nasıl oluyorsa. HSK 1 öncedenki sınav kağıdıyla çalıştıklarımızı tekrar edeceğiz. Yani sınav kağıdını ben hazırladım bile önceden. Yani geçen yıl olan bir sınav kağıdı var. Konular yine aynı. Hiçbir değişiklik yok. HSK 1 hep aynı. Sonra iyice çalıştıktan sonra hatta tekrar baştan izleyebilirsiniz videolarımı. Eğer ki daha öğrenemediyseniz o da size faydalı olacağını düşünüyorum. Sonra HSK 2'ye de geçmeyi düşünüyoruz. Allah izin verirse. Evet. Dediğim gibi yine sorularınız varsa sorabilirsiniz. Şimdi hemen kapatıyorum ve size klavyemin nasıl olması gerektiğini gösteriyorum. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine sizle beraberim. Şimdi hemen değiştiriyorum. Evet, böyle olması gerekiyor. Bildiğin pinyin şeklinde. Mesela ni hao yazacağım. Ni, hiç boşluk bırakmadan hao yazıyorum. Burada öğrendiğimiz kelimelerden ni hao gördünüz mü? Böyle yapın. Mesela ne dedim bugün? Mesela atıyorum i ve i diyelim. Hemen şöyle değiştiriyorum. 1 Ocak atıyorum. 1 Ocak. Bir dakika. Çincesi ise i yue i r. Ay, r yazdım. R. Gördünüz mü? Hatta şöyle de yapabiliriz demiştik. How. Gördünüz mü? Aynen bu şekilde yazabilirsiniz. Çok faydalı. Hatta ismini de şöyle açayım. Burada yazıyor zaten Zhongwen. Gördünüz mü? Çince öğrenmiştik bunu. Böyle yazabilirsiniz. Ha, burada da gördüğünüz gibi nokta nasıl Çince'de? Çince'de böyle noktalar, böyle bir küçük bir yuvarlak. Onu da bir dahaki derste gösteririm. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. 再见。